Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün oyuna yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, Grow dört God. Şöyle açıklayayım arkadaşlar. Yeni itemler geldi ilk önce. Ondan sonra bağış yaptıkça e, item geliyor. Bir de title veriyor. Eğer top ondaysanız bu da çok donate istiyor arkadaşlar. Böyle basit değil. Şöyle bir vele donate atalım arkadaşlar. Tamam. Ne oldu lan? Bir vele gitti ama. Arkadaşlar böyle donate atıyorsunuz. Ee, S S P, V L. Aslında oyunun ekonomisi için iyi bir şey. Çünkü oyundan e, gems azaltmak, bunları azaltmak güzel bir şey arkadaşlar. İtemlerin değerinin artmasına sebep oluyor bence. Bir de on dolarlık i otuz nedir onu da açıklayayım. Bunu on dolar alıyorsunuz, tamam mı? Bu bir süre boyunca untradeable oluyor. Ondan sonra açılıyor tabii ki de. September bire kadar kapalı. Ondan sonra trable oluyor. Hani şu an ne özellik olduğunu eee, tam göremiyorum ama bence güzel bir şeye benziyor. Extra Gems falan diyor. Eğer Extra Gems veriyorsa gayet on dolara. Hani değer mi değmez mi o kişiden kişiye değişir. Eğer farm yapıyorsanız değer. Şöyle hızlıca bakalım arkadaşlar. Ee, mesela diyor ki on bin bağış gelirse beş yüz dolar Growtopia Ubisoft donate yapacakmış. Güzel. Arkadaşlar böyle yani. Yani iki yüz milyona kadar puan birikirse Growtopia Ubisoft on bin dolar bağış yapacak ve en çok bağış yapan on tane oyuncuya Grow dört God title verecek. E, bu oyunun girişinde gözüküyor arkadaşlar. Bu arada şöyle göstereyim. Arkadaşlar burada Grow dört God Top Donors, yani en iyi e, Grow dört etkinliğinde donate bağış yapan kişilerin ismi. E, böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. iki bin yirmi iki yirmi üç şu an yirmi dört. Bu etkinlik bitince burada gözükecek büyük olasılık. Yani çok bağış yaparsanız isminiz burada geçer. Bir de title veriyor. Ha, değer mi? Bence değmez amına koyayım. Neyse arkadaşlar, bizdeki itemleri patlatalım. Ee, şöyle bu çöpleri de atalım arkadaşlar. Bir tane bundan verdi arkadaşlar. Bu ne yarıyor bilmiyorum da. Bakacağız şimdi. Bunlar daha güzel. Special. Neyse hepsini açalım arkadaşlar. Kutu veriyor arkadaşlar. Ya bu kutular tam olarak ne yarıyor bilmiyorum. Şimdi bakacağız. Um-, umarım hep aynı şeyleri vermez. Nihat Ülker şapkası verdi. Aa, gemi verdi lan. Bu ne oğlum?
Bu boş arkadaşlar. Zaten bunun tanesi iki üç V L. Buna pek bir beklentim yoktu. Tamam. Şimdi gelelim e, güzel item veren. Ne verdi lan? Stortopia. Tamam, geç bunu kardeşim. Ee, bu ne lan? Floating Hand. Hand vermiş lan. Lan bunu amına koyayım ya. Pet verdi bir tane. üç tane bundan verdi. üç tane de verdi. Bunları hemen açalım arkadaşlar. Gene bundan verdi. Arkadaşlar bunlar ne yarıyor? Bir açayım bir. Ano dur dur, çok iyiymiş lan bu. Tamam, anladım. O zaman bu değerli bir şey arkadaşlar. Bununla şey yapılıyor arkadaşlar. Bu kaptan şapkası var ya. Lahana falan verdi. Oğlum bu ne amına koyayım ya. Oğlum iyiymiş lan aslında. Tamam, bunlar balık veriyor. Bu tamam, anlaşıldı arkadaşlar. Bu Donata box zaten. Bu ne lan? Can veriyor galiba. Şöyle bunları da açalım. Donut, Donation box. Çöp. Waving Arm Q. Hmm. Çalış lan. Bal job. Ne verdi oğlum bu? Bu kırmızı şapka mı acaba? Aynen. Arkadaşlar böyleydi. Ee, chatte gördüm. Bazıları sağlam itemler çıkarıyor. Böyle göz, gözükecek mi acaba bakayım da. Katana falan çıkıyor ama bu çok düşük olasılık. Eskisi gibi değil arkadaşlar. Eskiden hani bu işi bu işe girenler böyle bu şans şeylerini yapanlar çok kâra giriyordu. Şu an öyle değil. Şu an bir on D L'lik harcama yaptık size göstermek amaçlı. Bir de bu güncellemeden bilgi vermek amaçlı. Şu an gördüğünüz gibi yani bu ne amına koyayım. Biber vermiş. Götüme mi sokayım kardeşim bunu? Ee, Super Tur varsa bunları crushlasak acaba games olarak kâra girer miyiz? Neyse amına koyayım. Hadi bay bay beyler. Boktan bir güncelleme daha.